Destur! Mihrimah Sultan Hazretleri! Şehzadem. Hoş geldiniz. Bir şey mi oldu Mihrimah? Ben istedim dolaşmayı şehzadem. Ne vakittir çıkmıyordu dairesinden. İyi etmişsin. Malkoçoğlu Bali Bey'le tanış. Zannediyorum duymuşsundur ismini. Elbette şehzadem. Nasılsınız Bahri Bey? Afiyettesinizdir inşallah. Saatinize dua edeyim Sultan. Ne yapıyorsun sen? Dikkat etsene. Önüne bakmıyorsun ki. Selim. Beyazıt. Bir müddet daha sarayda kalacağız Şehzadem. Sonra nereye gideriz bilmiyorum. Fakat Validem Saray'a yakın bir yerde olacağımızı söyledi. Hala. Sık sık görüşürüz yine. Evet. Burada sizinle birlikte olmak çok güzel. Konya'da yalnızdım. Zaman nasıl da geçti. Şehzadelerimiz bir hayli büyüdü. Öyle. Beni de hatırlayamadınız. Oysa ben buradan gittiğiniz günü hatırlıyorum. Size veda etmiştim. Neden sürekli sizden ayrı kalıyorsunuz? Üzülmeyin. Kim bilir... ...belki bir gün dönerim. Kabalık ettiysen bağışlayın sultanım. Yok. Nasıl hatırlayacaksın ki? Ben gideyim artık. Esma, artık dönelim. Daha yeni geldik ama. Bu kadar kafi. Validem merak eder beni görmeyince. Ancak size bu kadar yaklaştıklarına göre... ...muhakkak surette malumat aldıkları birileri olmalı. Bu hainler her kimse onları da tespit edeceğinden şüphem yok. Bunun için epey vaktin olacak. Zira bundan böyle burada benim yanımda kalacaksın. Yolunuza canım feda hünkârım. Ancak vazifemin başına dönmem icap etmez mi? Ben yanımda senin gibi sadık ve her daim güvenebileceğim birini isterim. Canımı da bir tek sana emanet ederim. Malkoçoğlu Bali Bey. Bundan böyle seni hususi musahibim olarak tayin ediyorum. Hünkârım, şeref duyuyorum Dur nereye gidiyorsun? Git başımdan Selim. Yoksa bütün senden çıkartırım şimdi. Bana niye kızıyorsun anlamıyorum. Hünkârımız öyle karar vermiş. Hakkımda kötü şeyler söyledin. O gelmesin dedin. Yoksa hünkârımız ben dururken niye götürsün seni sefere? Laflarına dikkat et bayazıt. Yalan mı? Korkağın tekisin sen. Kılıç bile tutamıyorsun. Daha özür dile benden. Dilemeyeceğim. Sana özür dile dedim. Yoksa yok seni. Ne? ne yapacaksın? Hatunlar gibi şikayet mi edeceksin yine? Fatih Hanım. Bu cildinize iyi gelecek. İçine biraz nane de koydurdum. Ferahlatacak sizi. Sağ ol Fahriye. Selim. Kim yaptı bunu? Konuşsana Beyazıt. Neden kavga ettiniz? Yoksa yine sefer meselesi mi? Ben Selim'den daha güçlüyüm. Daha iyi kılıç kullanıyorum. Daha iyi ata biniyorum. Neden ben değil de o gidiyor? Defalarca söyledim sana. O senin abin. Elbette o gidecek. Bu haksızlık. Sadece bir yaş büyük benden. Çocuk gibi davranmayı kes artık. Daha nice seferler var önümüzde. Sabırlı olmalısın. Derhal izahat ver. Nasıl olur da abine vurursun? İlko vurdu validem. Ne olursa olsun. El kaldıramazsın. Ayrıca Selim'e neler söylediğini biliyorum. Derhal abinden af dileyeceksin. Neden hep onu müdafaa ediyorsunuz validem? Babam da siz de onun tarafını tutuyorsunuz. Neden kimse beni sevmiyor? Af dile dedim. Affını dilerim. Duymadım. Affını dilerim. Şimdi sen de kardeşinden af dile. Ben bir şey yapmadım ki. Affını dilerim. Güzel. Bir yere daha kavga etmeyeceksiniz. Tek bir hadisinizi duyarsam. Canınızı fena yakarım. Refi Paşa... ...sen 10 bin asker ve 10 sancak beyiyle İtalya'nın güneyine çıkacaksın. Evvela Otranto'yu fethedeceksin. Daha sonra civarındaki bütün irili ufaklı kaleleri alıp... ...emniyeti tesis edeceksin. Biz de akabinde donanmayla Otranto'ya çıkacağız. Göreyim seni. Kulluğunu gösterme vaktidir. Başım yolunuza kurban olsun hünkârım. Kellemi veririm... Ama yüce Rabbimin izniyle emrettiğini hususları yerine getirmeden dönme. Ale, Malkoç oldu. Senin İtalya'daki adamların hazırlıkları ne vaziyette? Hünkârım gelişimizi beklerler. İspanyollardan memnun olmayan İtalyanlar da bize yardım edecekler. Lütfü Paşa'mıza icap eden malumatı verdim. İlaveten Venedik kafirini gözetleyen adamlardan haber geldi. Venedik donanması hareketlenmiş. Bu Venedik tayfasının hareketlerini kontrol edin. İki ateş arasında kalmayalım. Emri ferman hünkârımızındır. Kurtlar oluyordu gece, işittin mi? Korkma Selim, merak etme. Buraya kadar giremezler. Korkmuyorum zaten, sadece merak ettim. Daha evvel hiç kurt görmedim. Rüstem Paşa, alaca kurtlardan bahsetmiştim bize. Burada var mıdır onlardan? Hiçbir kurt sürüsü birbirine benzemez şehzadem. Üzerinde yürüdüğü toprağa göre yaratır Rabbim onları. Tıpkı insanlar gibi. Kurtların nasıl avlandığını anlattın mı onlara? Hayır hünkârım. O vakit benden dinleyin. Büyük kurt sürüleri avlanırken ikiye ayrılır. Küçük bir grup önden köpeklerin olduğu yere ve onlara saldırır. Kısa bir müddet mücadele ettikten sonra yenilmiş gibi davranıp kaçmaya başlarlar. Zafer edasıyla sarhoş olan köpekler de bunların peşinden koşarlar. Lakin ileride onları bekleyen büyük tehlikenin farkında değillerdir. Büyük kurt sürüsü hilal biçimde dizilir gizlenir ve köpekleri beklerler. Önden giden küçük grup köpekleri işte bu Hilal'in tam ortasına doğru çekerler. Bütün köpekler Hilal'in içine girdikten sonra Hilal'in uçlarını kapatırlar ve köpekleri çemberin içine alırlar. İşte o vakit köpekler için kaçış umudu kalmaz. Zafer sevinciyle uluyan kurtlar işte o vakit karınlarını doyurmak için avlarını parçalamaya başlarlar. Hünkârım rahatsız ediyorum. Gel Malkoşoğlu, evlatlarımla sohbet ediyorduk. Hünkârım, ordugah yakınlarında bir casus yakalandı. Konuşturabildiniz mi? Adı Giovanni, Papa Payus'un habercilerinden. Söylediğine göre Papa Venedik'i savaşın içine çekmeye çalışıyor. Malumun ilanı.

Şehzade Hazretleri. Adın senin asker? Rütben nedir? Hasan Şehzadem. Yeniçeri Çavuşuyum. Senin haddine mi düştü bir şehzadeyle alay etmek? Derhal bu yeniçeriyi falakaya yatırın. Ne bakıyorsunuz? Emrimi duymadınız mı? Bağışlayın şehzadem. Ancak ben bir yeniçeri çavuşuyum. Yeniçeri ocağından olmayan kimse bana ceza veremez. ey gafil, senin karşında bir şehzade var. Emri ben veriyorum. Derhal bunu falakaya yatırın, 39 sopa vurun. Otranto, Castro, Ugento ve birçok ufak kaleyi fethettik hünkârım. Âlâ. Lütfü Paşa'ya tebriklerimi iletin bu zaferle büyük bir serdar olduğunu cümle aleme ispat etti. Emredersiniz. Rüstem Paşa, topların nakliyesi için gerekli hazırlıklar başlasın. Emredersiniz hünkârım. Hünkârım bağışlayın. Hızır Hayrettin Paşa'nın hususi ulağa geldi. Mühim olduğunu söyledi. Ey padişahım. Arzı bendeyi hakir budur ki Venedik gemileri selam vermedi bahanesiyle Avlonya'dan oturan bir binakliye gemimizi batırdılar. Zararımızın tazmin edilmesi için gönderdiğim elçilerim taşıyan gemilerimize de saldırdılar. Daha sonra bir yanlışlık olduğunu ve bize zarar veren kaptanları cezalandıracaklarını bildirdiler. Bu sefer Alessandro Contarini komutasındaki Venedik gemileri Gelibolu Sancak Bey'in kadırgasını ele geçirip içindeki 300 levendimizi şehit ettiler. Venedik donanmasının amirali Pisaro komutasındaki 43 gemiyle Otranto sahillerine geldi. Kadırgalarından birini batırmamız üzerine geri çekildiler. Ancak elimize geçen bazı mektuplarda Şarkel'in amirali Andrea Doria ile Venedikli Pisaro arasında anlaşma yapıldığı yönünde malumat var. Sultanım emirlerini bekliyorum kulunuz Hızır Hayrettin. Venedik sulhü bozdu. Hünkârım, Venedikliler buna cesaret edemezler. Selam vermedi bahanesiyle bir nakliye gemimizi batırmışlar. Bu birkaç kaptanın kendi başına buyruk hareketidir. Venedik elçisi sulhü bozmayacaklarına dair kesin teminat verdi. Teminat verdi de bu saldırıdan erir paşa! Gelip sancak beyini kadırgasını ele geçirip 300 derendimizi şehit etmişler. Otrazo sahillerine kadar da gelmişler. Sen ne dersin Malkoçoğlu? Hünkârım Venedik bu saldırılara devam ederse iki ateş arasında kalırız. İtalya seferine devam edemeyiz. Fransız donanması nerede? Hala haber yok hünkârım. Lütfü Paşa ile Kapıdan Paşa'ya haber gönderin. Seferin güzergahı değişti. Benedik üzerine yürüyoruz. Hünkârım. Küffarın Adriyatik dediği Yeşil Deniz'de bulunan Korfu Adası'nı kuşatmanın doğru olacağını düşünüyorum. Evet Çetin Kale'dir. Ama Fethi müesser olursa Venedik yolu açılmış olur. Sen ne dersin Ayas Paşa? Venedik yolu açılır açılmasına hünkârım. Fakat bu cephe bize bir hayli vakit kaybettirecektir. Bu Venedik belasını sen sardın başımıza. Şimdi bu kararı vermekle hata ettim mi mi söylüyorsun? Haşa hünkârım ben... Seni defayetle ikaz ettim. Her defasında savaşa katılmayacaklarını söyledim bana. Lütfi Paşa, 25 bin asker 30 topla Korfu adasına çıkarma yapın. Emru ferman yüce padişahımızındır. Kapıdan paşa. Sen de donanma ile emniyet tedbirlerini alırsın. Emredersiniz hünkârım. Lütfi Paşa ve Hayrettin Paşa'nın ardından sen de Korfu'ya hareket edeceksin. Biz daha sonra katılacağız sizi. Gitme vakti geldi şehzadem. Yarın sabah hareket ediyoruz. Saraya mı dönüyoruz? Hayır şehzadem, savaşa gidiyoruz. Emin olun ki birçok kellenin gittiğini göreceksiniz. Kopan bacaklar, kollar, acı içinde inleyen insanlar. Fakat bu bir savaş. Siz de bir şehzadesiniz. Hayatınız seferlerde geçecek. O gün nasıl oldu anlamadım. Bir anda midem kalktı utanç vericiydi. Bunu düşünüp üzmeyin kendinizi. Zira utanacak bir şey yok. Bilhassa bu yaşta. Vali Bey'im. Rusya geldi beyim. Saraydan gönderilmiş. Şehzadem. hünkârım. Gelen haberlere göre Venedik donanması ortalıkta yok. Rahat rahat Korfu'yu kuşattık. Hızır Hayrettin Paşa da Derya'da lazım gelen tedbirleri aldı. Venedikli'ye yardım gelmiş. Gafil avlayamadık. Zira topları kuvvetli. Metrisler ve sıçan yolları kazıldı. Ancak top ateşlerine mütevellit, hendeklere hala yaklaşamadık. Kale içi tahkim edilmiş hünkârım. Adı olduğu için kuşatma uzayacağı benziyor. Lakin zafer bizim olacak. Korfu'yu fethedeceğiz. Akabinde de bütün gücümüzle Roma'ya ilerleyeceğiz. Allah'ın izniyle Ayas Paşa, Allah'ın izniyle. Önce Korfu'nun etrafını çevirsin reis. Kaleye yardım için tek bir kayık dahi gelmeyecek. Açık denizde de on kadırga beklesin. Her türlü hareketten beni haberdar edin. Emredersiniz Paşa Hazretleri. Kapıdan Paşa. Sandığımızdan daha mukavemetli çıktı bu kafirler. Papa Paulus isteğine kavuştu Paşa'm. Neredeyse bütün İtalya'nın bize karşı birlik olmasını sağladı. Sonra Şarken, Ferdinand. Desene Paşa'm, defalarca kez bizden kaçan Haçlı ordusu tekrar karşımızda. Öyle, öyle. Sen bu iyi oldu be paşa. Allah'ın izniyle tek bir cephede bütün düşmanlarımız gazabımıza uğrayacak. da teşrif buyurdular. Mutlak surette zafer bizim olacaktır.